Arkadaşlar, bugün sizlerle Minecraft Pocket Edition on üç nokta Alpha Build üçü inceliyoruz. Ee, hiçbir şey gelmedi, sadece laglar düzeltildi arkadaşlar. Ee, bu laglar içinde ne var arkadaşlar? Ee, tavşanlar sizden acayip acayip kaçıyordu. Artık benden kaçmıyor. O benden mi oluyordu sadece bilmiyorum ama o öyle bir lag vardı. Ee, devreler geldi arkadaşlar. Redstone devreleri gelmedi arkadaşlar. Ee, böyle bildiğimiz gibi redstone'lar var arkadaşlar. Ee, ben böyle bir devre yaptım. Güneş enerjili yapacaktım. Akşam işe yaramıyor diye şalter yaptım. Ee, e, tuzaklı chestler geldi. Ee, bilgisayarda oynuyorsanız biliyorsunuzdur. Ee, gidelim. Eve giremedim. Bu değişik kapılardan geldi arkadaşlar. Ee, <clears throat> Build bir ve Build ikide renkli yazı yazılmıyor arkadaşlar. O lag giderildi. Sonradan nota bloğu geldi. Sesi gelmiyor bu arada. Böyle nota blokları geldi arkadaşlar. Ee, ben sesi kısayım, sesim gelmiyordu videoda, baktım. Bir yatalım. Şunu da kapatayım. Şu gözükmüyordu. Tamam. Şimdi şurada yatalım. Ee, arkadaşlar Survival gelecek mi? Gelecek. Ee, eski Survival'dan devam edeceğim diye söylüyorlar arkadaşlar. Eski Survival'dan devam edeceğim arkadaşlar. Ee, save dosyasını kaydettim. Ee, ikinci bölümde vereceğim arkadaşlar save dosyasını. Siz de indirip oynayabilirsiniz. Ee, bu arada devre yapımları yapacağım. Piston e, falan gelirse, e, kızıltaş yenileyici, kızıltaş karıştırıcı falan geldi mi devreler başlayacak arkadaşlar. Ee, görüşmek üzere, kendinize iyi bakın. İyi günler. Abone olmayı, beğenmeyi, like atmayı unutmayın.